Ayşen.
Sağ ol.
Şş. Ayşen. Asma yüzünü. Bugün bizim en mutlu günümüz olmalı.
Bilmiyorum Savaş. Bu kadar mutsuzluğun üzerine yuva kurulur mu bilmiyorum.
Seslere kulağımızı tıkamazsak birbirimizi duyamayız. Dedim sana. Ama anlayacaklar bizi. Er ya da geç kabul edecekler. Hep başkaları için yaşamadık mı Ayşen? Ha? Annemiz babamız için. Sevdiklerimiz için. He. Yaşama sırası bize gelmedi mi? Hak etmedik mi biz bunu?
Selim Bey,
Pardon. Evet Ayşen Hanım. Bir iki kez aradım ama ulaşamadım. İşle ilgili ama mecbur kalıp inisiyatif kullandım.
Sorun değil Selim Bey. Biliyorsunuz size güvenim tam. Ben bir süre şirkete uğramayacağım.
Neden? Yani bir sorun mu var? O yüzden sordum.
Yok. Savaş'la evlenme kararı aldık. Çok beklemeden hazırlıklara başlamak istiyoruz.
Öyle mi? Şaşırmadım desem olmaz. Sizin adınıza sevindim. Ne diyeyim? Hayırlı olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun. Efendim, buyurun Neslihan Hanım.
Ayşen, Ayşen Hanım şirkete ne zaman dönecek diye soracaktım.
Bir süre daha gelemeyecekmiş.
Bir problem yoktur umarım.
Yo, aksine güzel haber. Savaş Bey'le evlenme kararı almışlar. Hazırlıklar için bir süre daha gelemeyeceğini söyledi.
Bak sen. Ayşen Hanım Savaş'la evleniyor ha?
Anne Atıf şey dedi telefonda.
<laughs>
Bir şey değil mi?
Hı?
Anne. Babama diyorsun ama aynısını sen yapıyorsun şu an.
Ne?
Bir şey söylüyorum, niye dinlemiyorsun beni? Tamam Ayşen evleniyor, Allah mutlu mesut etsin de. Yani ben ne olacağım burada?
Feride yeter artık. Yeter! Ben ne olacağım, ben ne olacağım, ben ne olacağım? Yeter, bıktım artık. Yani babanın halletmesi gereken sorunun muhatabı ben miyim kızım? Yeter! Aa!
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum Feride.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Savaş ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Böyle bir rezalete izin vermeyeceğimi biliyor. Ve vermeyeceğimi de bile bile damarıma basıyor.
Anneciğim kimsenin senden izin aldığı falan yok ki. Onlar kararlarını verdiler zaten.
Senin sık sık Fatih'i araman gibi değil mi kızım? Ne olacağını sanıyorsun Süreyya ha?
Kuduruyorsun değil mi? Duramıyorsun yerinde. Oğlun gitti hizmetçinin kızına aşık oldu, bir de onunla evlenecek diye deliriyorsun. Bu duyguya alışsan iyi edersin, gerçekler bunlar.
Yeter artık Süreyya, sus lütfen.
Ben susarım ama gerçekler değişmez.
Özür dilerim kızım. Ben, ben seni kırmak istemedim biliyorsun. Bugüne kadar her şeyle tek başıma mücadele etmekten çok yoruldum ben. Çok. Baban yok. Yani zaten hiç olmadı da. Şimdi de Ayşe'nin peşinde.
Peki sen kimin peşindesin anne?
Ben kimin peşindeyim öyle mi Feride? Babanın peşindeyim. Ona iki evlat vermiş ama hiçbir zaman kendisini onun kadını gibi hissetmemiş biri olarak babanın peşindeyim kızım. Sen şimdi yalnızım, benimle hiç ilgilenmiyorsunuz diyorsun.
Hı hı.
Ya ben? Benim yalnızlığımın farkında mısın sen? Hayır. Hiçbiriniz, bu evde hiçbiriniz benim ne kadar yalnız olduğumun farkında değilsiniz. Hiçbiriniz.
Defol git bu evden. Çık evimden Asuman! Seni de istemiyorum, kokunu da istemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum, defol! Ne hatıralarını, ne seni istemiyorum artık, istemiyorum! İstemiyorum!
Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şeye dokunmamışsınız Üftade Hanım. Biraz bir şey yeseydiniz.
Feride nerede?
Odasında gelmeyecekmiş, uyuyacağını söyledi.
Çok güzel. O da kaçsın bakalım. Sığınsın uykuya. Bir tek ben kapatamıyorum gözlerimi. Bir tek ben kaçamıyorum. Her şeyi kabullenmekten, görmezden gelmekten başka çaremiz yok. Değil mi Salih?